Merhaba arkadaşlar, iOS Yardım'a hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda diyelim eski bir videomuzu izlediniz. iPhone 4'ünüzü iOS 6'ya düşürdünüz. Her şey çok güzel, telefonunuz jet hızında, hiçbir sorunu yok derken App Store'a girdiniz. Bir uygulama indirmeye çalışıyorsunuz. Şuradan hemen Apple kimliğini gireyim ben. Girdiniz, OK'ye bastınız ve karşınıza şu an App Store, evet. Bu uygulama iOS 7 veya daha üstünü gerektiriyor diye bir sorun geldi. Her şey çok güzelken bir de bu başınızın belası oldu. Şimdi bundan nasıl kurtulacağınızı göstereceğim size. İki farklı yöntem var. Bir tanesi yapmanız için bir bilgisayara, diğerini yapmanız için de bir tane daha Apple cihazına, iOS çalıştıran bir cihaza, hangi sürüm oldu? iOS 7 veya hani bu uygulama ne sürümünü gerektiriyor? iOS 7 veya daha üst sürümünü gerektiriyor. Bir tane daha iOS 7 veya üst sürümü olan bir Apple cihazına veya başka bir bilgisayara ihtiyacınız var. İçine iTunes kurulu. Şimdi herkesin elinde farklı bir Apple cihazı olmadığından ben iTunes kurulu bir bilgisayar var gibi göstereceğim. Şimdi bilgisayara geçelim ve bu hatayı çözelim.
Evet, şimdi yapmanız gereken şey, eğer iTunes kurulu değilse Internet Explorer'a veya daha hızlı bir tarayıcınız varsa oraya gidiyorsunuz. Oh, buraya iTunes yazıyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz Apple'ın sitesine. Hemen indirime basıyorsunuz. Basabilirsek tabii. Ve buraya aşağı inip iTunes indirim yazan yere, şuraya e-posta falan girmenize hiç gerek yok. Direkt şimdi indire basarsanız inmeye başlıyor zaten. iTunes'u indirip kurduktan sonra açalım. Evet, iTunes açıldı. Şimdi burada yapmanız gereken şey buradan Store kısmına gidip iTunes Store'a basmak. Yeni sürümde şu kenarda bir yerde olabilir. Tam bilmiyorum. Evet, şimdi iTunes Store'a giriş yapıyoruz. Search Store yazan yere basıyoruz. Ve buraya o programın ismini yazıyoruz. Ne yazmıştık uygulamaya? Fruit Ninja yazmıştık galiba. Evet, Fruit Ninja Free yazmıştık. O uygulamayı buradan buluyoruz. iPhone Apps yazan iPhone'unuz varsa buradan buluyorsunuz tabii ki. Get diyorsunuz. Apple kimliği parolanızı giriyorsunuz. Ve indirmeye başladı. Şimdi buradan Downloads kısmına gidip bu indirmeyi iptal edebilirsiniz. Burada bir işimiz yok. Hatta sağ tıklayıp silebilirsiniz. Şimdi yaptığımız işlem ne oldu? Yaptığımız işlem bu uygulamayı satın aldığımızı Apple'a göstermek oldu.
Evet, şimdi yeniden iPhone'umuza dönüyoruz. Kilidi açıyoruz.
Ve gördüğünüz gibi artık burada bir iCloud simgesi çıkacak. Çıkmazsa buradan güncellemelere gidiyorsunuz. Buradan satın alınanlar diye bir kısım gelecek. Buraya gidiyorsunuz. Fruit Ninja, evet, burada gördüğünüz gibi gelecek. Bunu kura basıyorsunuz. Ve artık size bu uygulamanın daha eski bir sürümünü indireyim mi diye sormaya başladı. Download diyorsunuz ve iOS 7 veya daha üst sürümünü gerektiren bir uygulamanın daha eski bir sürümünü kullanarak iOS 6 veya hangi sürüm yüklüyse o telefonunuza kurabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda inmeye başladı. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Lütfen videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın.